Bu akımı yapanların sonu pek hayra alamet değil ama hadi başlayalım.
Seramik uzmanı Y S olarak iki bin yirmi beşin en iyilerini seçiyorsun. Soruların başında iki bin yirmi beşin demeyeceğim. Cevaplarını iki bin yirmi beşe göre ver.
Bu akımı yapanların sonu pek hayra alamet değil ama hadi başlayalım.
Yapı sektöründe iki bin yirmi beşin en iyileri. En iyi marka.
Bu sene gerek ürün kalitesi gerek iletişimi ile Divan.
En iyi yabancı marka.
Xtensa ile bu yıla damga vurdular. Hüppe.
Tüketicinin en memnun olduğu marka.
Kalebodur ya da Çanakkale Seramik diyelim. En az kullanan yirmi yirmi beş sene kullanıyor.
En yenilikçi marka.
Argesi asla durmuyor Alman devi Hansgrohe.
En teknolojik marka.
Geberit. Akıllı klozetlerde çığır açtılar.
Son tüketicinin en iyi bildiği marka.
Jotun, Eyfel Kulesi reklamının etkisi hala devam ediyor.
En çok sorulan marka.
Tabii ki Karo İstanbul, mimarların yeni gözdesi.
Mühendislerin tercihi.
Geberit. Sigma gömme rezervuar tam bir mühendislik harikası.
Ürünlere geçiyoruz. En çok sorulan ürün.
Tabii ki Kalekim bin elli bir. Böyle bir dominasyon olamaz.
Mimarların en çok tercih ettiği ürün.
Sinterflex, her mimar artık büyük ebat kullanmak istiyor.
En inovatif ürün.
Hansgrohe Dog Shower, Oytun Erbaş duymasın, patili dostları da ihmal etmiyorlar.
Besleyerek onu kediye aşık olma fenomeni doğurdu.
Bir de olumsuz soralım. En az sorulan ürün.
Küvetlerin artık modasının geçtiğini söyleyebilirim, özellikle de evler küçüldüğü için.
Teşekkür ederiz. iki bin yirmi altı için sektöre önerin nedir?
Bu sene büyük ebatın ve el yapımı küçük ürünlerin yılı olacak, ona göre pozisyonunuzu alın.